Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte N S S New Star Soccer oynayacağız. Oyun diyoruz. Daha demin bir tane video attım. Şimdi yeniden atıyorum. Yani video çekiyorum. Yarın iki tane video elinizde olacak. İzlersiniz. Adınızı verin diyor. Yılmaz Metehan yapacağım. Göreceksiniz ilerleyen zamanlarda. Avrupa, aynen Türkiye'de oynayalım arkadaşlar. Türkiye. Burası biraz donuyor nedense. Korna çalıyor lan bir sokakta. Evet. Bu aradan geçir diyor. Başardım. Serbest vuruşlarımızı görelim diyor. Uf, çok güzel bir gol. Topa ne kadar sert vurduğunu göster. İşte gol yediği için top sürme. Görüş. Son. Bakalım Türkiye'de hangi takıma gideceğiz? İnşallah güzel bir takım gelir. Demirspor. Adana Demirspor. Uf. Severim. Benim abim de Sakarya Demirspor'da oynadığı için Sakarya Demirspor, Adana Demirspor. Yani küçükken oynuyordu yani. Kramponlar diyor. Şu anda gerek yok krampona. Hemen bir maçımıza çıkalım bakalım. Erzurumspor'la oynayacağız. Formalarımıza bakalım. Böyle olsun. Aynen. Hadi bakalım. İsmimi bilerek Yılmaz yaptım. Soy ismimi de bilerek Metehan yaptım. Şimdi bu maçta göreceğiniz. Bak. Burada Yılmaz olsaydı Yılmaz yazacaktı. Şimdi burada Metehan yazıyor. Pas. Şimdi burada Metehan yerine Yılmaz yazacaktı. Pası verelim, asist yapalım. İnşallah gol atar. Aynen. Asist. Asist yap. Başarı. Şöyle. Hemen pasımızı veriyoruz.
Metehan topu aldı. Şöyle yapıyorum bilerek. Hop, tam adamın önüne geldi. Oradan vurulur mu ya? Öyle olsa ben de vururum ta buradan. Adana, Adana Demirspor iyi oynuyor. Hadi vurmadık. Aha. Metehan bakın şimdi arkadaşlar. Sürdük. Lan. Vurdum ki ben buradan. Gol de olur vallahi. Aa, falso veremedim, pardon. Yanlışlıkla oldu. Vuramadım ya la. Enerjimizi içmeye gerek yok. Enerji içeceği. Ben hep yetmişten sonra şuradaki çalışkanlığı üç yapıyorum. Daha iyi oynuyor. Bir maçta beş pas ver. Bu seriyi istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ve bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, çalışkanlığı üç yaptım. Dakika doksan zaten maç bitmiş ya. Galibiyet. Bir asist yapmışız, beş tane de pas vermişiz arkadaşlar. Ve yedinciyiz. <clears throat> Ümraniye Spor birinci, ikinci Manisa Spor, üçüncü Samsun, dördüncü Denizli, beşinci Ankara Gücü, altıncı da Gaziantep. Bakıyoruz şöyle. Erzurumspor yendik, on üçüncü on üçüncülüğe düştü. Evet. Vay. yüzde yüz enerji. Ee, sözleşme. Oo iyi. iki bin lira değerimiz. Sponsorumuz yok. Bir hayat diyelim. Kumar oynayalım <laughs> azıcık. Siyah. Bir tane bahis yaptık. Kazandık. Parmaklarımı kıtatıyorum arkadaşlar.
Siyah yine geldi. Oh, aa, daha bir şey basmadım, inşallah siyah gelir. Onu üçlü üç yaptık. Bence bunu kaybedeceğiz o yüzden. Bir de at yarışı. Arkadaşlar size burada bir hile söyleyeyim. Yani hile değil de öyle oluyor genellikle. Bak görüyorsunuz. Bu yedi liralık. Ama sen en düşüğünü oynuyorsun. beş yıldızlı bak. En az olduğu için illaki seninki kazanıyor. Her zaman en az paralı olanı şey yapın arkadaşlar. Gördünüz mü? Aynen böyle. Hadi bir maça daha girelim. Enerji. Ev diyoruz. Hadi krampon alalım. Bundan mı alsak yoksa bu altta bir tane daha var, çok güzel. Şu. Lan nereydi? Bunu mu alsak? Ama ben o en üsttekini alacağım. Aynen bu. Satın alıyoruz. Alamıyoruz. Heh, aldık. Geri. Bir maça daha çıkalım. Yedinciyiz. Altıncı olan Gaziantep oynayacağız. Aynen. Hadi inşallah yeneceğiz. Aha gol yedik. Oh. Şarjım azalmış. Lan ne oldu? Bu hep oluyor arkadaşlar. Bir dakika. Gelir he. Geldi. Arada gidiyor böyle. Çok iyi bir pas. Metehan topla buluştu. Buradan vursam gol olur mu lan hocam? Aa. İyi vurduk. Azıcık daha falso aldırabilseydik gol olurdu. Doğru kalecinin üstüne gitmiş top. Bu sefer soldan yardıracağım. Aynen. Açıyorum bu adamımızı ortayı. Aha. Aha vuramadı. Metehan yirmi iki metreden harika pas. Hadi. Hadi Adana Demirspor.
Yenileceğiz gibi geliyor ama. Bir gol atsak var ya çeviririz belki de. Ah, bütün şutlar da hep dışarı mı gider be? Aha, çalışkanlığı üç yapalım. Bayrak havada. Oo, çok kötü, çok kötü, çok kötü pas. Yenildik ya. Olsun. Dokuzunculuğa düşmüşüz. Dokuzuncuyuz. Birinci hala Ümraniye Spor. Eğer arkadaşlar oyunu beğendiyseniz yükleyebilirsiniz. N S S yazdığımız çıkıyor. Hadi arkadaşlar bir maç daha yapalım. Bir şey olmaz. onuncuyla Balıkesir. Yedekteymişiz ya. O zaman şunu üç yapıyoruz. Hızlandırıyoruz maçı. Oyuna girdiğimiz zaman ikiye düşürürüz yine. İlk yarısı oha nereye geçti? Metehan oyuna giriyor. Hadi bir gol atayım da ben. Yenelim olsa. Metehan topla buluştu. O kadar riskli alsam mı bilmiyorum. Belki gol atar. Bilmiyorum. Metehan topu aldı. Dur verelim, bence gol atar bu. Aynen gol atar bu. Lan atamadı. Atamadı ya. Aha Metehan boşa. Tam şu köşeye. Tam böyle. Gol. Gol. Adana Demirspor seksen sekizinci dakikada gol atıyor. Bu ne? Oo, iki sıfır oluyor. İki tane gol attık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve iki sıfır maçı galibiyetle kazanıyoruz. Enerjimiz çok düşmüş.
Kaçıncı olmuşuz göremedik ki. Maçın yıldızı benmişim. Ben şöyle geçelim. U üç lira aldık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ligde kaçıncıyız bakalım. Altıncı. İyi. Arkadaşlar bir dahaki bölümümüzde yine N S S videosunda yine böyle maçlar yapacağız. Gördüğünüz gibi şampiyonluğa doğru gideceğiz. Ve bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.